Bugün sizlerle krem şantili irmik tatlısı yapacağız. Tatlımızı yapmak için önce şerbetini hazırlayalım. üç su bardağı toz şekeri bir tencere ilave edip ardından üç su bardağı soğuk su ilave edip biraz karıştıralım. Karıştırdıktan sonra tenceremizi ocağa bırakıp kaynayıncaya kadar karıştıralım. Kaynadıktan sonra on beş dakika ocakta kısık ateşte kaynasın. Bir dilim limon ilave ettikten sonra kıvamını iyice alacaktır. Biz hamurumuza geçelim. Hamurumuz için üç adet yumurtamızı bir kaba bırakıp iyice karıştıralım. Ardından bir su bardağı toz şeker ilave edip köpürünceye kadar karıştırıyoruz. Köpürmesi kıvamını iyi tutturacak ve bu şekilde tatlımız daha da iyi kıvamında olacaktır. Gördüğünüz gibi köpüren yumurta ve şekerimizi aldıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağ ilave edip iyice karıştırıyoruz. Burada yapmamız gereken işlem sadece iyi karıştırmaktır. Bir bardak yoğurdumuzu ilave ettikten sonra tekrardan karıştırmaya bırakıyoruz. Ardından bir su bardağı irmiğimizi ilave edip tekrardan karıştırıyoruz. Bir paket kabartma tozunu ilave edip karıştıralım. Karıştırınca kıvamını iyi alacak ve içindeki malzemeler eriyecektir. Ve bir bardak unumuzu ilave ettikten sonra tekrardan karıştırıp hamurumuz akışkan bir hale gelinceye kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz kıvamını aldı ve pürüzsüz bir şekilde hamurumuz bu kıvamı aldıktan sonra artık hamurumuz hazır. Fırın tepsisine alabiliriz. Fırın tepsimizi birazcık yağlayalım ki dibi tutmasın. Tutmayan dibi daha iyi kıvamda olacaktır. Ardından hamurumuzu ilave ettikten sonra bütün kenarlarına yayalım. Tepsimizi biraz sardıktan sonra oluşan hava kabarcıkları dışarı çıkacaktır. Ve yüz seksen derece fırınımıza bırakıp üzeri kızarıncaya kadar bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi kızaran hamurumuz dilimleyelim ve üzerine sıcak şerbeti dökebiliriz. Dilimledikten sonra şerbeti iyice emecektir.
Ilık şerbetimizi sıcak tatlımızın üzerine döküyoruz. Şerbetini alınca kadar buzluğa bırakıp sonra alabiliriz. Gördüğünüz gibi enfes bir şekilde servise hazır artık tatlımız. Krem şanti tarifimiz başka bir videomuzda vardır. Onu başka bir için bakabilirsiniz. Krem şanti kıvamını iyi ayarlamak için az sıvı akışkan bir krem haline alacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.